Herkese merhaba arkadaşlar. Magazin hayatı kanalıma hoş geldiniz. Yeni yepyeni bir video ile sizlerleyim. Arkadaşlar videoma geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilsiniz, lütfen abone olup ses sesini açıp bırakmayı ihmal etmeyin ki yeni videolarımdan haberdar olasınız. Türkiye'nin sevilen güzel oyuncusu Neslihan Atagül'den yeni görüntüler geldi. Günün bu çaplı fotoğraflarını sizler için kendim özelle hazırladım umarım beğenirsiniz. Şimdilik ise benden bu kadar olsun arkadaşlar. Sizlere iyi seyirler diliyorum. Diğer videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın, takipte kalın. Thank you